Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beemothep Çölü'nde elmas yapmadım. Madalyayla da elmas yapmaya çalışıyorum. Video öncesi elmas yapmadığım şeyleri elmas yapmıştım. Onları gösteremedim çünkü annem hep araya girdi. Babama bir şeyler söyledi arkadaşlar. Şu an olmadı. Ağlattı beni ya. Arkadaşlar sesim neden böyle geliyor? Ağladım. Hep annem araya giriyor. Konuşuyor. Babama bir şeyler söylüyor. Videoyu çekemedim. Rezil olurum diye çekemedim arkadaşlar ya. Zaten hep babama bir şeyler söyler kendisi. Söylemekte uzmandır. Bir de şu alışveriş çıkmasa tam olacak ya. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar ya. Arkadaşlar yayın öncesi şu Grumble. Sonra neydi? Heh. Şu Ramses. Onu falan yapmıştım. Arkadaşlar hani videoyu kesmek de yok yani. Annemin konuşmalarını engellemek için videoyu da kesemiyorum. O yüzden sıkıntı oluyor arkadaşlar ya. Sıkıntı oluyor, sıkıntı. Sıkıntı. Annem konuşup duruyor. Bir yandan babama bir şey söylüyor. Bir yandan öksürüyor, şey yapıyor, hapşırıyor. Gıcık oluyorum ya. Video çekemiyorum rezil olurum diye. Annemin sesinden. Rezil olurum diye. Sizin için rezil olmamak için elimden geleni yapıyorum. Annem rezil olmam için elinden geleni yapıyor. Konuşamadım da bir türlü, Türkçem yok zaten. Farklı ülkeden gelmedim değil. Ama nedense şu aralar konuşamıyorum. Yanlış yerden girmedim. Doğru yerden girmişim. Girdik. Saniye kaç saniye? 43 çok güzel. Çok güzel. Şu an 50'de başladık. Sizin için rezil olmama için elimden geleni yapıyorum. Annem beni rezil etmek için elinden geleni yapıyor.
Oo arkadaşlar vurdu. Arkadaşlar olmadı ya. 1.16 istiyor bu. Arkadaşlar ya ağlattı ya ağlattı. Arabaya binmeyeceğim ya arkadaşlar. Alışveriş istiyor. Şu an yine rezil oluyorum. Ama yapacak bir şey yok. Alışveriş olmak istemiyorum. Bir de reklamlar konusunda özür dilerim. SBA Gold'um yok. Video kaydı kesmem de yok. Ya abi kesebilsem. Bakın kesebilsem keseceğim. Annemin konuşmalarını, bu reklamları, alışverişi falan kessem çok iyi olacak. Ama işte öyle bir şey de yok. Kesemiyorum. Tabletin özelliğinden midir, nedir? Ayarlardan mı oluyor, nasıl oluyor, ne ediliyor? Hiçbir fikrim yok. Fikriniz varsa yorumlara yazın. Marka Huawei. Arkadaşlar olmadı. 2 saniye geciktik. <clears throat> Arkadaşlar o 2 saniyede şu ATV'yi şey yapacaksınız arkadaşlar. Gece ayısının arabası yapacaksınız mecbur. Çünkü o daha iyi driftliyor. Arkadaşlar sizlerle beraber bir tane kutu açacağım. Şanslı olursam videoya özel çok sevinirim. Şanssız olursam çok kötü olur. Yok arkadaşlar bende olan şeyler çıkıyor. Çünkü bende bir dünya şey var. Bakın. Tristopia şeyleri neredeyse bakın. Kedi kafası yok. Eski halime geri döneyim. Bunlar var. Tristopya'da şu var. Bir de top şapkası yok. Top şapkası vardı ya arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir video bu kadardı. Ellerinizden öperim. İyi akşamlar.